Bir insan cahilliğinden ve çevresinden dolayı şirke girmişse ama yaptığı ihlaslı ameline ve de Allah'a olan derin sevgisine zamanla Allah bir vesile kılıp onu doğru yola iletir mi? Şimdi Allahü Teala hiç kimseyi doğru yola iletmez. Bunu hiç kimse beklemez. Bak Allahü Teala diyor ki Allah kafirleri yola getirmez, fasıkları yola getirmez, zalimleri yola getirmez. Yola kim? Sen geleceksin kardeşim. Oraya sen yöneleceksin, o zaman seni Allahü Teala yola getirir. Yani tıpkı çalışmayan öğrenci hocasını sınıf geçirmemesi gibidir. Çalışırsan geçersin. Dolayısıyla kendisi gayret gösterecek ki yola gelmiş olsun. Böyle şey yok yani. Ha, gayret göster, herkes yaptığı yanlışın farkındadır. Gayret gösterirse yola gelir. Yola geldiği zaman ne olur? Yola geldiği zaman Allahü Teala onun o güne kadar işlediği günahları da sevaba çevirir. Allah'ın böyle de bir ikramı vardır. Hem günahlarını affeder, affetmekte kalmaz. O güne kadar işlediği günahlarını da sevaba çevirir.